Doğada bazı canlılar var ki zekalarıyla sınırları zorluyorlar. Bazıları taktik geliştiriyor. Bazıları ise alet yapıp kullanıyor. Ama bir tanesi var ki birazdan duyunca aklın duracak. Hazırsan hayvanlar dünyasının en zeki 7 canlısına birlikte bakalım. 1. Ahtapot, kaçış ustası bir akvaryumda yaşayan bir ahtapot. Gece herkes uyurken kapağını açıyor, dışarı çıkıyor. Yan akvaryumdaki yengeci avlıyor. Sonra geri dönüp kapağını kapatıyor. Kamera kayıtlarında ortaya çıkıyor. Bilim insanları şokta, nasıl bu kadar planlı ve gizlice hareket etti? Ahtapotlar sadece renk değil, şekil de değiştirebiliyor. Hatta Hindistan cevizi kabuğunu siper olarak kullanıyorlar. Bir tür zeka araç kullanımı. İkinci kargalar. Doğanın mühendisleri. Bir Japon kargası cevizi kırmak için araba yoluna bırakıyor. Arabalar geçince kabuk kırılıyor, gelip afiyetle yiyor. Üstelik kırmızı ışığı bekliyor. Yani trafik kurallarını öğrenmiş durumda. Kargalar hem hafıza hem çözüm üretme konusunda rakipsiz. Bazı türler insan yüzünü yıllarca hatırlayabiliyor. 3. Yunuslar. Su altının matematikçileri yunuslar isimlerini bile biliyor olabilir mi? Araştırmalar diyor ki yunuslar birbirlerine özel sesler veriyor ve diğerleri bu sesi çağırınca cevap veriyor. Tıpkı birine adını söylemek gibi. Ekip halinde avlanıyorlar, taktik geliştiriyorlar ve insanlarla iletişim kurabiliyorlar. Hatta bazıları aynada kendini tanıyor. 4. Fil unutmayan dev bir fil ailesi. Yıllar önce kuruyan bir göleti hatırlıyor ve kuraklıkta kilometrelerce yürüyüp oraya ulaşıyor. Gölet gerçekten hala orada ve fil ailesi suya kavuşuyor. Filler yas tutabiliyor, ağlayabiliyor ve en önemlisi empati yapabiliyorlar. Bu da sadece insanlarda görülen bir özellikti. 5. Köpek. İtaatkar değil, zeki bir sınavda bir köpek sadece sahibinin kelimeleriyle değil, jest ve mimikleriyle komutları çözmeyi başarıyor. Bazı köpekler binin üzerinde kelimeyi ayırt edebiliyor. Rehber köpekler epilepsi nöbetini önceden algılayabiliyor. Yani hisleri değil, sezgileriyle hareket ediyorlar. 6. Şempanze. Akrabamız mı? Bir şempanze sırayla taşları istifliyor. Sonra çubuğu alıp muz kabını düşürüyor. Bu planı baştan sona kendi geliştiriyor. Şempanzeler alet kullanımı, işbirliği, iletişim ve öğrenme konusunda insana en yakın hayvanlar. 7. Manta vatozu. Sürpriz zeka kocaman bir deniz canlısı. Ama aynaya bakınca kendi yansımasını tanıyor. Bu kendini bilmek anlamına geliyor. Manta vatozları belki de su altının en sessiz dahileri. Hayvanlar sandığımızdan çok daha zeki. Kimileri plan yapıyor, kimileri empati kuruyor ve bazıları tahmin ettiğimizden çok daha insana yakın davranıyor. Peki sence en zeki hayvan hangisi? Yorumlara yaz, tartışalım.